İyiyim, sen nasılsın Zigor? Amına koyayım, dakika birden de gelmezsin kardeşim. Yavaş yavaş yavaş. Lo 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 lo. Dayı ne yapıyorsun lan? La dayı ne yapıyorsun? Amına koyayım. <laughs> Silecekten çıkan sesi duydunuz mu? Lo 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 lo. Dur dur dur, kaç kaç. Arkadaşlar herhalde evime birileri girdi, aşağıda sohbet muhabbet ediyorlar ya. Çay koyuyor ya, sıkıntı yok. Bana da bir tane. La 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 la. Oğlum niye çok hızlı gidiyorlar ya? Abla yapma, abla abla abla. Oy. Ablam ablam ne yapıyorsun sen? Oğlum vallahi ya çok kötü rüzgar fırtına esiyor. Bliyad bliyad yavaş yavaş.
Господи, простите меня.
Yapma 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 yapma. Bir şey yok.
О, нихуя себе!
Lan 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 lan.
Молодец! А кто виноват? Вот, а ёпта.
Çarptı. Biliyorum abi, durmuyor ki eşşoğlu eşek. Durmuyor ki. Yavaş yavaş. Lan.
Tak ışığı açıyor, önünde böyle dört tane siyah kapşonlu şeyler duruyor değil mi?
Остаться, блядь, посидеть с пацанами, пришлось пообещать, что я за сегодня. Да ёб твою мать!
Lan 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 lan. Çok kötü ama yol harbi çok kötü. Lo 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 lo. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş kaç araba, dur dur.
Тихо, Алина, не ори. Алина.
Helal olsun lan adama. Oha. Harbi helal olsun lan. Arkadaşlar artı on sekiz falan yok. Kendi kendinize şey yapmayın.
Тихо, Алина, не ори. Алина.
Adamın nefes seslerine iyi bakın bak. Helal olsun harbiden. Yani abi bu biraz senin hatan gibi. Yani öyle Turkish dedi lan.
Бля, пропусти вот эту москвичонку, бля. Сейчас, блядь, точно, да.
Hayır. Al olan adama oldu lan.
Сказала, надо было там ехать.
Abi bu nasıl? Biri ışığa uymuyor belli yani arkadaşlar. Yani biri ışığa uymuyor. Restex ikinci ayın yenilemiş, hoş geldin kardeşim. L G Elon seni de okudum. Donate'lere bakacağım. Aleykümselam Elif, hoş geldin. Ananı avradını. Ay arkadaşlar bir durun la, bir durun la. Öyle bir sahne olduğu zaman ben önden sesip zaten şunu yapıyorum oğlum. Siz rahat olun bir ya. Mesela gördün. Tak. üç yüz altmış attı kendi kendine ya.
Böyle gelir, gelir, gelir kardeş. La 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 abla. İyi, ablaya bir şey olmadı. Selamun aleyküm. <laughs> Önden araba geldi. Ah, adam çok iyi düşündü bu arada. Tam gaza basıp kaçıyordu ha. Bak şimdi hızlanacak. Ama olmadı işte. Yetişemedi.
Ох ты, мать тебя в...
Kardeş, kaza <laughs> yaptıran adam bu. Zarar almayan adam bu. Olaya bak ya, ne kadar adaletsiz bir şey ya.
Ох ты, мать тебя в рот.
Adam bildiğin ortalığı karıştırdı, gidecek şimdi. Ay, Allah'tan tam ortadan girmedi. Kaan Yıldırım, güzel kardeşim, canını yediğim. Öyle şeyleri buralarda yazmıyoruz kardeşim benim. Bir kez söyleyeceğim, bir daha söylemeyeceğim bu yayın. Arkadaşlar, bir insanın yayın açıp açmayacağını merak ediyorsan, bir insanın e, takip ediyorsan, o adamı seviyorsan yapacağın iki tane hareket var bu Twitch camiasında. Instagram'ını takip edeceksin, Discord'unu takip edeceksin, tamam mı? Adamın Instagram'ını ve Discord'unu takip ettikten sonra bu adam zaten yayınını duyurarak yapıyor. Yayınını duyurmadan yapan yayıncı yok. Zaten yayınını duyurmadan yapan yayıncı ninja yayın açıyordur. Ninja yayın zaten duyurulmaz. O yüzden ninja yayından benim de haberim olmaz. Anladın mı? Yani bir insan yayın açacaksa onun Instagram'ını, Discord'unu takip edersen hiç böyle bir şeye ihtiyacın kalmaz kardeşim. O yüzden boş yere kendinizi strese sokmanıza gerek yok. Beni takip ediyorsan, benim yayınlarımdan haberdar olmak istiyorsan Instagram, Discord. Atıyorum Tuğkan abiyi merak ediyorsan Instagram, Discord. Bu iki yerine sen bu adamın bildirimlerini ayarladığın zaman, adamın storiesine veya Discord'daki duyurular kısmına ayarladığın zaman zaten problem yaşamıyorsun oğlum.
Linçlik bir şey yok. Saçma sapan siz de linçlemeyin. Sadece açıklıyorum yani. Bu yaptığın yanlışı açıklıyorum. Bu kadar oğlum. Zor bir şey değil yani. Hani eline yapışmaz lan Instagram kullanmayan adam mı var burada? Kullanmıyorsan da biz sana açıklamakla <laughs> yükümlü değiliz. Aç abi bir tane fake bu kadar merak ediyorsan. Gireceksin. Atıyorum Mert Yılmaz. Giriyorsun hesabına. Bir giriyorsun, bakıyorsun ne demiş Rraenee. on dokuz otuzda yayın var. Bitti. Kapat. Kimseye sormana gerek yok. Bu kadar ya. Canınızı yerim. Linçlik için söylemiyorum oğlum. Olaya açıklık getiriyorum. Yani olay çok basit bir olay. Sen bunu sorarsan bu çok komplike bir olaya dönüyor, anladın mı? Sorman saçma. Çok saçma yani. Ben bir yayıncıyı takip ediyorsam zaten o adam duyuruyor bu. Gizli bir iş değil ki. Bir baskın mı atıyor adam? Ne bileyim, silahla ev mi basıyor? Ne bu yani? Ya da ne bileyim derin devlet işi falan mı? Açıyor, duyuruyor. Saat şurada yayın açacağım. Bitti. Johnny pipini koparırım.
О, гляньте, что творится. Блядь, тормозите. Ну его нахуй. Ой, извините за маты. Гляньте, блядь.
Ne yapar lan? Taşak geçiyor zaman. Yapar diyor. <laughs> Ne oldu lan? E dayı bir dur artık. Biliyor. Sağa kıramadın mı? Niye kırmadın lan? Arkadaşlar olayın neden olduğunu gördünüz mü? Öndeki araba için. Bak. Şuradaki adamın hayatını kurtarmak için. Bak şu. Bu arada adam gerçekten o hareketi yapmasa o adam muhtemelen çok kötü olurdu sonu. Ananı sikeyim, combo oldu lan. <laughs> Oğlum şu Logitech direksiyonu alayım. E T S'de size var ya bir çete